Gençleri ziyaret ettik, onları dinledik. Bu gençlerin hepsi Anadolu evladı, Türk çocuğu ve meydanlara Anayasa otuz dördün kendilerine vermiş olduğu hakka riayet ederek çıkmışlar. Ne yapmışlar? Yakıp yıkmamışlar. Ne yapmışlar peki? Hak talep etmişler, özgürlük talep etmişler. Aman bu ülke iyi yönetilsin demişler. Hukuksuzluk olmasın, haksızlık olmasın bu ülkede demişler. Ve konuştuğumuz gençlerin tamamı neredeyse maalesef alınırken, polis tarafından alınırken darp edilmişler. Bir kısmı sokakta yürürken kollarından çekilerek yerlere yatırılmış, tekmelenmişler, coplanmışlar, gaz kapsüllerine, göz yaşartıcı spreylere maruz kalmışlar. Hepsinin istisnasız söylediği bu. Bazılarının hala bileklerinde ters kelepçenin izleri var. Bazıları ters kelepçe takılıp arabaların diplerine, polis otolarının diplerine oturtulmuş ve orada polisler tarafından tekmelenmiş ve tokat atılmış suratlarına. Biz hangi devirde yaşıyoruz Allah aşkına? Kimsesizlerin kimsesi, sessiz yığınların sesi olacağız diyerek iktidara gelenler bu hale mi düşecekti? üç yüz bir delikanlı, üç yüz bir Anadolu çocuğu, pırıl pırıl Türk evladı. Yapmayın, biz gelecek arıyoruz diye anayasanın kendilerine vermiş olduğu hakka riayet ederek sokaklara çıkması mı suç oldu Allah aşkına? Bunlara, bunlara eziyet etmeye, bunlara haksızlık etmeye kimsenin selahiyeti yok. Meseleyi yarın Grup Başkan Vekilimiz İYİ Parti adına meclis gündemine getirecek ve bir araştırma komisyonu kurulmasını isteyecek. Buradan iktidar vekillerine sesleniyoruz. Bu söylediklerimiz doğru değilse işte Silivri Zindanı arkamızda. Gelin hep beraber ziyaret edelim. Gelin bu gençleri siz de dinleyin. Cesaretiniz varsa, yüreğiniz varsa, hala içinizde bir parça insanlık varsa gelin bu çocukların hikayesini Silivri Zindanı'nda dinleyin. Yarın bir araştırma önergesi vereceğiz. Yüreğiniz yetiyorsa, kendinize güveniyorsanız, cesaretiniz varsa kaldırın elleri, kabul edin İYİ Parti'nin araştırma önergesini. Hep beraber bir komisyon kuralım. Burada olanları, Saraçhane'de olanları, Çağlayan'da olanları tek tek yerinde inceleyelim. Bütün millet, bütün Türkiye gerçekleri öğrensin.